Bu videoda 100'den fazla sokak hayvanını açlıktan kurtaracağız. Bulunduğumuz şehrin belirli bölgelerine, 100'den fazla bölgesine kedi ve köpek maması bırakarak bu hayvanları bugün tok tutacağız ve 100'den fazla hayvanı bugün mutlu edeceğiz. Acıktın mı sen? Tüm hayvanların ortak noktası işte böyle sokaklarda aç geziyorlar. Ve bunu bilinçlendirmek için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bu videoya bir eğer bağış gelirse eğer kazancının, bağışın %100'ünü yine bu hayvanlara adayacağım. Bunu da sizlere video olarak, kanıt olarak gösteririm zaten. O kadar yorgun ki yattığı yerden yiyor. İşte bu da bir keyif. Ürünlerimizin bir kısmını belirli mahallelere dağıttık. Şimdi kalan bir kısmını diğer mahallelere gidiyoruz ki diğer hayvanlar da bu durumdan yararlansın. Bırakalım rahat rahat yesinler. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Bu biraz çekingen. Bu biraz daha cana yakın. Buna dokununca bak bak nasıl şey yapıyor. Aslında sevgiye ihtiyacı var. Bu hayvanların hepsi şaheser bir varlık. Amacım kimseye hava atmak vesaire değil. Milleti bunlara özendirmek istiyorum. Çünkü herkes bu şekilde yapsa, yani ben bugün 100 tane hayvanı doyurdum. Tabii buna vesile oldum. Düşünsenize her gün birilerinin 100 tane hayvan doyurduğunu. Bence bu muhteşem bir olay. O yüzden bunu yapabilmem için sizlerin desteklerine daha çok ihtiyacım var. Bu videoda herhangi bir bağış durumunda emin olun bağışın %100'ünü ben yine video kanıtlı bir şekilde bu hayvanlara dağıtacağım. Çünkü vakti olmayanlar olabilir, vakti olanlar olabilir, uğraşacak durumu olmayanlar olabilir, korkanlar olabilir ama onlara yardımcı olmak isteyenler olabilir. Fakat ben her zaman sahadayım. Ve sizler için, bunu sizler için yapmıyorum tabii ki de. Bunu kendi vicdanım için yapıyorum. Yani video çekmek istesem başka videoda bulabilirdim. Fakat ben bugün bu videoyu seçtim.